Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Site içerisinde güzel, uygun fiyatlı bir ev tanıtmaya geldim. Artık müstakil ev deyin, müstakil girişli ev deyin, bahçeli ev deyin, villa deyin, ne demek isterseniz deyin. Fiyat 1.100.000 TL. Kelepir. Bu fiyatlar artık yer bulmak imkansız. Şimdi nereye tanıtacağım? Burayı. Burayı izleyeceksiniz. Kendine ait bahçesi var. Site içerisinde 50 lira bir aidatı var sitenin. Çok da bir aidat yok. Burası da park alanı sitenin. Şöyle bir genel bir gösterir misin? Park alanı, sitenin park alanı burası. Bu giriş tamamen bize ait. Siteden bağımsız bir girişiniz var. Girdiğinizde sol tarafta güzel bir bahçe alanı var. Zaten orada artık soğanlar. Bu soğanlar senin değil mi amca?
Evet.
Soğanlar, domatesler, biberler, her şey var burada. Bu bahçe komple sizin. Yan taraftaki bahçe alanı sizin. Buraya kamelya alanı yapmış. Sandalye, masa sandalye atılıyor büyük ihtimal. Devamında da bu bahçe alanı da sizin. Bunlar marul mu?
O oradaki ıspanak.
Kıvırcık mı? Ispanak.
Şurada marullar var işte.
Oo, kıvırcıklar mı? Her şey var burada. Ne ararsanız burada var bu bahçede.
Roka var, her şey var.
Memleket nere amca?
Çorum.
Çorum'un neresi?
Çorum'un merkez köyüydü Aşlarım.
Hemşeri çıktık. Alacalıyım ben de.
Öyle mi?
Alacalıyım aynen. Burada da geniş böyle güzel bir bahçe alanımız var. Arka tarafta kapalı balkon yapılmış. Pergole gibi düşünebilirsiniz. Burada da böyle küçük bir fırın tarzı, pizza fırınlar tarzı barbekü yapılmış. Fırın bile olur yani orası.
Arkada depo var. O, evet.
Bu depo mu? Burayı da göster Mehmet. Bak burada depomuz var.
Yani araç gereç var.
Amcam eve bakmış. Gerçekten bakmış. Buradan da ayrı bir girişi var. Denize yakın. Denize ne kadar uzaktır amca burası?
1000 metre civarında.
1 kilometre civarında bir deniz uzaklığı var. Ev gayet güzel arkadaşlar. Bahçeyi gördük. Evin içerisine bakacağız şimdi. Fiyatı da söyledik. Evin içerisinde buluşalım. Evet arkadaşlar, evin içerisi direkt girişimiz bu şekilde. Ana giriş kapımız bu. Girdiğimizde mutfağa açılan bir kapımız var. Karşıda mutfak dolabı. Böyle gir istersen burayı da göster. Buzdolabı için burası düşünülmüş. Uygun fiyatlı güzel bir yer. Burada da artı dolaplar var.
Evet.
Bu şekilde buraya da dolap yapılmış.
Evet.
Bayağı bir şey yaptırmışsın sen amca.
Çok çok uğraştım. Burası kiler merdiven oldu.
Oo, kilere bak. Zeytinler bu senenin değil mi?
Bu sene ne tabii.
Vay be. Burada da bir banyo lavabo var. Gayet güzel. Böyle mutfak dolapları falan yeni değişmiş değil mi bunlar?
Yeni bunlar dolaplar ben gelince alındı. Ben 8 yıl oldu buraya geleli.
Nereden geldin amca?
İzmir'den.
İzmir'den.
İzmir'de benim çocuklarım da orada oturuyor.
Salona bakabilir miyiz?
Evet, buraya çekecek misin?
Ha, çeksin orayı da.
Burayı da çekelim.
Orayı da bir göster Mehmet. Şöyle gösterelim burayı da. Burada bir banyo lavabo var.
Evet.
Salonumuz.
Merhaba.
Salonumuz soğumasın.
Gelsin arkadaş da gelsin de onu da alalım.
Evet, gelsin. Gel.
Çektik çektik abla. Burada da böyle bir salonumuz var. Güzel. Saz çalıyor mu? Bağlama var mı?
Evet var.
Oo. Güzel bir salonda burada var. Yukarıyı da bakalım amca istersen. Çok rahatsız etmeyelim ablamı. Sen geç abla buyur. Ahşaptan yaptırmışsın merdivenleri. Sen mi yaptırdın yoksa var mıydı?
Evet, evet. Yok, benden önce yapılmıştı. Evet.
Burada iki tane oda var o zaman.
Evet, iki oda var.
Bir oda burada.
Evet.
Genişmiş bu odada Mehmet amca. İki tane oda, koridordan çıktık zaten. Tamam, burada güzel bir oda var. Kaç yıllık Mehmet amca burası?
25 falan var herhalde.
25 yıllık bir villa.
Evet.
Müstakil girişli. Ya bahçe falan güzel olmuş ama burada bir lavabo var.
Evet.
Burayı da göster.
Banyo, lavabo.
Banyo lavabomuz var. Duşakabin yapılabilir, değiştirilebilir.
Evet.
Yatak odası bu. Bu balkonu içeriye almışsınız o zaman.
Evet, ben aldım.
Sen mi aldın? İyi yapmışsın ya. Zaten balkon ön tarafta bahçen var.
Evet.
Buraya komple bir dolap yapılır. Klimamız var. Bunların hepsi gidecek değil mi eşyalar?
Hepsi gidecek eşyalar. Klimalar da dahil.
Klimalar da gidecek. Her şey gidecek.
Evet.
Yukarıda ne var amca?
Yukarıda da bir oda, bir banyo, tuvalet var.
Çıkabilir miyiz oraya da?
Tabii çıkabiliriz. Teras var.
Artı teras var. Bugün hava soğuk.
Yok ya.
Senin yukarıda güzelmiş Mehmet amca.
Burası hepsinden güzel.
Vallahi güzelmiş şimdi. Güzel. Buraya çıktığında böyle üst tarafı sen mi kapattırdın burayı?
Ben kapattım.
Üst taraf kapatılmış.
Evet.
Burada bir odamız var.
Evet.
Böyle bir göster. Mehmet, deniz manzarasını bir göstersen önce. Deniz manzarasını bir göster. Çok güzel bir deniz manzaramız var. Artı şöyle bahçeyi de bir göster. Bizim bahçeyi de bir göster. Merkezi konumda.
Evet. Önü açık, kapalı, kapanmaz.
Önü açık güzel bir villa. Burada da bir oda var. Oda da güzel. Üstü bak rutubet, nem hiçbir şey yok. O kadar yağmur geçti. Hiçbir yerden su almamış. Yeni yapılan evlerde su oluyor. Burada olmamış. İyi yaptırmışlar. Eski evler kaliteli oluyor amca.
Evet.
Eski evler kaliteli. Bunu satıp ne yapacaksın amca? Nereye gideceksin? Burada mısın yine?
İzmir'e gideceğim.
İzmir'e.
Evet.
Fiyat 1 milyon 100. Değil mi amca?
Evet.
Güzel bir ev arkadaşlar. Bahçemiz geniş. Havuz, deniz manzaramız var. Havuz diyorum. Az önce bir havuzlu bir yer tanıttık. Oradan kaldı. Kendinize çok iyi bakın. Zaten gerekli bilgileri telefonda alırsınız.
Evet. Burada da banyo.